Merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Mini Battles oynayacağız çocuklar. Çok iyi bir oyun yani. Görmeniz lazım. Hadi başlayalım diyorum.
Ben maviyim yine her zamanki gibi. Metan kırmızı arkadaşlar. Oradaki kraker diyorum. Siz de var şu an kazanıyor arkadaşlar.
Ne babanı ben senin nasıl bir oyun bu?
Ben şiştim diye kendimi şişirmiyorum. Bak ben mavi olanım. Metan kırmızı. Dümdüz yürüyeceğim. Bak buraya kadar dümdüz yürüyeceğim. Sonrası basit. Sonrası basit aga.
Ne babanı ben senin nasıl?
Ha buldum. Bak şu bir dakika. Dümdüz yürü. Şuraya kadar, ikinciye kadar. Bir üçüncüye kadar bir dümdüz yürüyeceğiz aga.
Ben böyle oyun oynuyorum zaten ya. Ha ben böyle oyunu vallahi var.
Ya oğlum nasıl ya? Hadi.
Çok basit bir oyun derseniz meydan okuyorum size. Oğlum size
Bir dakika. Ya abicim yine yeniyorsun ya. Çok basit, arasında kalacaksın. Bebek oyuncağı. Arasında kalacaksın, arasında.
arasında kalamıyorum ben çok.
Arasında isabetle kalacaksın orada.
Ay amına koyayım ya.
Allah ya.
Ben geçiyorum.
Geri gitmek yok mu aga? Geri gitme olsaydı daha iyi olurdu oyun. Bak.
Oo ben çarpmıyorum.
Ben hiç yapmıyorum lan. Kendimi toparladım. Oğlum. Ya adam krakere ulaştı. Ya aga ya. Krakere ulaştı.
Bunda böyle ucunda şey yap.
İşte bana öyle. Ya bak ben çok tatlışım.
Ay amına
Oğlum düzgün yap lan.
Ben bu oyunun mantığını da anladım.
Ben de anladım aga. Ben de. Ölmek. Hayır ya. Aga şöyle.
Amına koyayım.
Oğlum hadi ya. Beni de öldüreceksin.
Ne güzel gidiyordum. Yazık ya yazık.
Ya bana da yazık. Salak.
<laughs> Anam. Bir de küfür etmek yok derseniz var.
<laughs> Gerçekten bu oyunda küfür etmek var mı ya?
Var çünkü bunu mahkemeye sokman lazım. Mahkemeye bak.
Ya oğlum ya sen.
Böyle oyunun Allah bin türlü belasını versin. Al. Ettim küfür oldu mu?
<laughs> Nasıl? Oğlum ben biri öğrenciyim herhalde.
İkide bir ölme challenge. Gel ölelim.
Hadi robotsun sen. Sen niye robotsun?
Bak burada kaldım. Çünkü ben bir bebeğim ve sen çok tatlısın. Bana herkes kıyamaz. Sen kıyarsın ama. Vallahi bilmiyorum.
Hayır, hayır, ödüle ben ulaşmam lazım. Hayır, orada kalma. Aa salak.
Allah senin bokunu versin.
<laughs> Ne?
Adam yine kazanacak ya. Yeter lan yeter. Ben çekeceğim.
Bak.
Ne lan?
Odun kestim.
Oha benim zombiye bak. <laughs>
Yo ben yemedim lan.
Eğildik mi yemiyoruz herhalde.
Anam.
Ne oluyor oğlum? Ya
Dur ben.
bir dakika ya kaldı tablet.
Ben odun kesmeye.
Neyse oradan sen kazanır.
Bunlar buz olmuş amına.
Aa bak kırılıyor.
Durmadan basarsan.
Sonuna kadar kırılması gerekiyor. Hadi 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 valla çok az kaldı. O kadar az kaldı ki. <laughs>
Ay ben böyle oyunu. Kazandık içecek ya.
Vırdak vırdak tiya tiya yap. Aç. Yani. Oo bak bunu beğendim herhalde.
Yakında günlere
Aa bak uzun bastırınca yüksek aç açlayabiliyor.
ara varaka seni tivo avara kaneti ve evre kazanada to kare bere vara vare devo avari konu Amerika konu Amerika konu.
Ha ikincisine geçtim ben. Ne diyorsun oğlum? Ya abicim sus ya. Vallahi ben kaç kademe gittim sen biliyor musun aga? Bayağı iyi gidiyorum ben.
Ben kendimin de şeyini de.
Bayağı iyi gidiyorum ben lan, ne oldu?
Sen bu oyunun kralı ol.
Hayır.
Ay.
Baştan başladım. Hayır hayır olamaz olamaz.
Benim yanıma gelsene, taktik yapalım abicim. Gel taktik yapalım, ne haber?
Tamam yanıma geliyorum bebeğim.
Allah cezanı versin, ben de öldüm.
Neden biz ölüyoruz ya? Gel bebek taktik yapalım.
Ne mal mıyız? Ne haber? Taktiğini de ben senin. Ya! En samimi oyunun anısında ölüyorum.
Ben vururum ama vururum.
Nasıl bir oyun modu ya? Allah'ım sen bana sabır ver yarabbim.
Ya oğlum bu oyun.
Hayır ya. Burada hiçbir maç, hiç kimse kazanmadan bir yere gitmiyor. Bence de. Bu oyunun iyice boku çıktı.
Dur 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 ben. Dur dur.
Oo bak burada geri ses falan filan.
Nasıl gelir?
Ha rastgele gitmesi var.
Kaç kere bunları oynayacağız?
Bana vuruyorlar.
<laughs> Bak bebeğim. Bu oyunun mantığının anasını anladım. Ama ben böyle oyunun.
Motherfucker.
Ah iyiymiş bu. Oo! Bu oyunun ustası oldum. Motherfucker. Oğlum iki kere vurdunuz, ne istiyorsunuz? Ay ben böyle oyun. Ya ben böyle oyunum var ya bak.
Bak 11'e 7, 11'e 7. Yani ben bu oyunda 11 kere kazanmışım. Dur helikopter var. Helikopter. Nasıl konuşuyorum? Dık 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 dık. Ha alttaki çocukları kurtaracağız.
Beni ittirsene. Ben kapı ortamında. Oğlum böyle oyun mu olur lan?
Böyle oyun modu bu da mı olur lan? Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Sen?
Aa adam aldı.
Alacaktım ama senin yüzünden.
Zah bebeğim. Hadi. Kaportanın ben senin. Oğlum öyle.
Sıçtan böyle oyun Allah bilsin böyle.
<laughs>
Rastgele rastgele rastgele. Rastgele seç.
Hiç güzel.
Futbol.
Bol mu varmış lan?
Kaleci ilk önce gol atan kazanıyor mu?
Hiçbir şey bilmiyorum. Oha top büyüdü.
3 tane gol herhalde. Ben atacağım ilk önce gol. Yeah. Ben
Ben niye orada gibi gözüküyorum? Manyağım ben.
Şimdi abi ben senin. Abim başka mı mod seçelim. Araba. İnek mi gördün? Ay amına.
Mermi yok.
<laughs> Mermi mi yok? Mal ya. Ay.
Ya ne oluyor oğlum? Nasıl oyun modları var bu oyunda ya? Ha.
Oha ananı ben senin. Bir sürü merminin anasını harcadık ya.
Oh vurdum. Vurdum vallahi vurdum.
Ya abi başka mod seç ya.
Bak bir mod dursun.
Bak ben seçeceğim, ben seçeceğim.
Bir dakika.
Ya ben böyle.
Ben 7. Oh yeah, yeah, yeah.
Manyak mısın? Ne oluyor <laughs> oğlum ikide bir?
Ben şişkom sığmıyorum.
<laughs> Şıkırdım.
Şuna bak, adam bal gibi sığıyor şıkır şıkır. Ben neden sığmıyorum ya?
<laughs>
Ne?
Tamam.
Okey. Yuh yani anasını amını yani.
Video kaç dakika? Deliriyorum. Tam soldaydım.
O sandviçi gerçek olsaydı ben yerdim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Daha fazla bu videolardan istiyorsanız alttan abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.